Arkadaşlar bugün Emek Mahallesi'ndeyim. İstanbul'da köyleri gezerken bu kez sizlere bir mahalleyi, köy gibi yaşamın sürdüğü bir mahalleyi gezdirmek istedim. Ee, gerçekten hava şu anda çok aşırı derecede sıcak. kırk derece falan olmalı. Ben şu anda kendimi gerçekten böyle bir havuza, denize atmak istiyorum ama maalesef böyle bir şey yok. Hatta burası köy olmadığı için pınarı da yok. Yani herhangi bir çeşme de yok etrafta. Ee, fazla bir market ya da şey de yok. Mahallenin girişinde bir Laz bakkal vardı. O da geride kaldı. Bayağı e, sıcak şu anda. Mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Acun'un Survivor haç kabartmasının e, altındayım. Ay, lütfen gider misin? Bulgur kalıntı. Ay, bulgur. Şuradan geçelim bakalım. Şu anda burada şahane böyle ağaç, meyve ağaçları kokusu var. Bu bir kara yemiş. Bunu biliyorum, geçen Riva'da e, bir teyze vermişti. Hop. Evet, yok bu erikmiş arkadaşlar. Bu bir erik. Geri atalım. Bakın yeşil, e, sarı erikler. Bu ne böyle? Çok şahane. Harika bir eski ev. Bakın burası tam böyle boğazın karşısında. Ama kimse yok. Kediler korkuttular beni. Ay, kimse yok ya. Keşke birileri olsaydı. Kimse var mı? Bu ev de güzelmiş değil mi? Ama konuşan, konuşacak kimse yoktu. O yüzden buradan gidiyoruz şimdi.
Adnan Oktar'ın da evi e, aşağıdaymış, aşağılarda bir yerde. Bakalım denk gelirsek onu da çekmeyi düşünüyorum. Yıkılmış ama yıkılmış olması fark etmez. Yine de çekilebilir. Hmm, burada neler var? Çok güzel bahçeler var. Bu, burayı özellikle çok sevdim. Burası şahane kokuyor böyle. Ee, meyveli, yani çiçek kokuları, meyve kokuları çok güzel kokuyor. Yine bakalım başka neler var. Bakın yemyeşil gerçekten. Bakın cipler var. Kapının önünde cipler var. Ah, burası çok güzel, aşırı güzel esiyor şu anda. Ay, çok güzel bir sokak. Keşke kapıya birileri çıksa da konuşsak bu sıcakta. Merhaba. Evet, isminiz nedir?
Reyhan.
Reyhan Hanım, kaç yıldır Emek Mahallesi'nde yaşıyorsunuz?
Ben yirmi sekiz yıllık evliyim. yirmi sekiz yıllık buradayım yani.
Ha, gelin geldiniz buraya.
Evet.
Nereden geldiniz?
Trabzon'dan.
Ha, ne güzel. Genelde Trabzon, e, Kastamonu oralardan gelmiş insanlar zaten. İşte Emek Mahallesi çok güzel. Zaten siz de buralı olmuşsunuz. yirmi sekiz yıl az bir zaman değil. Hep burada mıydınız?
Evet, hep buradaydım.
Sizin ev de güzel. Hani diyorsunuz ki fotoğraflarını çekiyorlar, gidiyorlar diyorsunuz. E, değişik hakikaten. Siz mi düşündünüz? Eşiniz mi yaptı böyle?
Burayı kayınpederim yapmış.
Hı hı.
O vefat ettikten sonra biz artık yaşıyoruz burada.
Ha, burada yaşıyorsunuz, anladım. Güzel. Burası sessiz bir yer. Köy gibi değil mi resmen?
Evet.
Ee, böyle kuşlar, kuş sesi var. İşte e, ağaçların hışırtısı var. Sanki İstanbul gibi gelmedi bana burası. Çok güzel geldi.
Burası köy artık. Ben köy hissediyorum burayı.
Değil mi? Köy gibi hissediyorsunuz. Hadi bakayım. Peki e, nasıl geçiyor burada hayatınız? Neler yaptınız yirmi sekiz yılda?
Çok güzel. Yazları tatile gidiyoruz.
Nereye? Memlekete mi?
Memlekete bazen gidiyoruz. Ben memleketi fazla sevmiyorum.
Hı hı. <laughs>
Kumbağan'a gidiyoruz. Bodrum'a gidiyoruz.
Oo, daha güzel, evet.
Ya istediğimiz bölgelere gidebiliyoruz.
Trabzon da güzel. Ben gitmiştim. Çok yemyeşildi orası da.
Gidiyoruz ama oranın yolu çok uzun, uzun olduğu için ben sıkılıyorum yani yolculuk yaparken.
Uzak, evet. Evet, anladım. Evet, sizin çocuklar da var değil mi? Ee, maşallah.
Üç tane çocuğum var benim. Bir tane kızım var, iki oğlum var.
Maşallah. E, genç, kaç yaşındasınız?
Ben kırk yedi yaşındayım.
Ha, göstermiyorsunuz valla. Peki e, burada komşuluk var mı?
Komşuluk çok güzel.
Hı hı. Ne yaparsınız komşuluk? Gidip, gidip gelir misiniz?
Her gün gider geliriz ama şimdi herkes tatilde gitti.
Hı hı.
Onun için ben evdeyim.
<laughs> İnşallah siz de sıranız gelince gideceksiniz yani, eş ayarlayınca eşiniz.
<laughs> Evet, biz de düşünüyoruz Ağustos'ta.
Hadi. Ha, hayırlısı.
Alanya inşallah.
Hadi bakalım, siz de güzel e, bir yere gideceksiniz. Peki burayı bilmeyen İstanbullular için bir şey söylemek ister misiniz? Burada zaten imar yok. Buradan bir yer alamazlar ama e, belki gezebilirler. Hani İstanbul'da böyle yeşil bir alan, bir mahalle var. Ya da en azından geçerken uğrayabilirler. Ya da uğramayabilirler de aslında. Ama güzel evler. Yani Gecekondu mahallesi ama güzel bir mahalle değil mi burası? Denize nazır.
Evet. Evet.
Tam böyle e, Boğaz'ı görüyorsunuz. Yani e, milyonluk e, şeyler, köşkler, yalılar var mesela sahilde.
Evet.
Siz onun gerisinde sizler de görüyorsunuz mesela, değil mi? Bu da güzel bir şey.
Ya burası çok güzel. Bizim Çengelköy var şu aşağıda.
Hı hı.
Orası daha iyi, çok hoş.
Hı hı. Hı hı.
Gündüz sıcak olduğundan kimse gitmiyor ama gece sabah sabaha kadar duruyorlar orada, sabahlıyorlar.
Ha, o kadar.
Biz de gidiyoruz yani kahve çay içmeye.
Hayat ha, ha, çok güzel. E, o zaman Çengelköy'e gelmişken şöyle bir yürüme, yürüyüp etrafa bakabilirler.
Evet, oraya bir insan.
E, Fotoğraf çekebilir insanlar. Güzel bir mahalle, Emek Mahallesi de.
Evet, bazen film çekiliyor burada.
Hı hı. Sizin mahallede mi?
Burada.
Hı hı.
Hı hı.
Hangi filmler çekildi?
O Hayat Benim çekildi.
Aa, burada mı çekildi o?
Merhamet çekildi eskiden.
Ya.
Sevda Çiçeği vardı.
Evet, bayağı çekilmiş.
Yani arka sokaklar vardı.
Hı hı. Bayağı film platosu gibi olmuş.
Yani aklımda kalmadı ama yani bildiklerim o kadar.
<laughs> Bayağı da ünlü gördünüz o zaman.
Evet, güzel.
Evet, güzel. Peki e, son bir şey söylemek ister misiniz izleyenlere?
Bodrum'a gitsinler dersiniz siz şimdi. <laughs>
Onlar buraya tatile gelsin diyorum. Kendilerine iyi baksın diyorum.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz biz de.
Ne diyeyim?
Çok sağ olun. Ne diyeceksiniz?
Rica ederim.
Hoşça kal deyin. Sağ olun.
Önemli değil.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Buyurun, sağ olun. Bir kahve içelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bakın burada Lazların <laughs> esintisini görüyoruz. Burada yine kara lahanalar var. Ama burası çok güzel. Gerçekten tertemiz. Hem temiz hem böyle yemyeşil. Evler de renkli. Ne güzel böyle iki katlı müstakil evler. Oo, köpek de var. Bakın şuraya bakar mısınız? Boğaz, Boğaz'ı görüyoruz. Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz. Burada şahane bir... Bu ceviz ağacı mı? Hiç ceviz yok üstünde. Çok güzel. Bakın. Şuraya bakın. Oo, şuraya bakın, kayalık. Böyle.
Ve belediyeye bakın buraya. <laughs> Spor aletleri yapmışlar, kondisyon aletleri yapmışlar buraya. Şuraya bakın. Merhaba. YouTube için çekim yapıyorum da. YouTube için çekim yapıyorum. Konuşabilir miyiz biraz? Anlatırsanız. Ya.
Güzel. Benim ev de burası.
Ha, çok güzel ya. Yani böyle e, gizli bir şey gibi değil mi? <laughs> Evet. Gelin böyle evinizin önünde konuşalım madem. Hem de mor, mor. Kadın, e, kadın rengi, feminizm rengi mor.
Evet. Güzel.
Hem de para rengi.
Seviyorum. Evet.
İkisi birden. Evet, sizin isminiz neydi?
Gülizar Olgun.
Gülizar Hanım, siz e, Emek Mahallesi'nde mi yaşıyorsunuz?
Evet, doğdum büyüdüm buradayım.
Aa maşallah, doğma büyüme buralı.
Evet, kırk üç yaşındayım.
kırk üç yaşında. Ee, nasıl geçti hayatınız burası? Burası çok güzel.
Güzel yani, doğduk büyüdük. Bırakamıyoruz zaten burayı.
Alışınca değil mi?
Bırakamıyoruz, çocuklar da burada büyüdü. Onlar da yani apartman hayatını biz düşünemiyoruz.
<laughs> Burası tek katlı.
Tek katlı müstakil.
iki artı bir mi?
iki artı bir, evet. doksan beş metrekare.
Ay güzel. Böyle şey e, asma ağaçları, yani asma e, üzüm de şey yapmış, ekmiş böyle izole böyle her yerden.
Üzümler. Evet.
Güneş bile değmiyor yani. Serin serin oturuyorlar muhtemelen içeride.
Güneş maalesef doğuyor.
Vuruyor mu? <laughs> Ha, diğer tarafından.
Oradan doğuyor. Ev, hem evin her tarafında güneş var.
Güneş olsun. O da o güneş de lazım zaten her zaman.
Tabii ki. Tabii.
Peki Emek Mahallesi nasıl bir mahalledir? Biraz anlatırsanız.
Güzel yani biz e, komşularımızı da seviyoruz.
Hı hı.
Ya doğduğumuz büyüdüğümüz için bırakamıyoruz zaten.
Hı hı.
Müstakil evler biliyorsunuz. Alışmışız.
Hı hı.
Kapıdan çıktık mı ayağımız yere basacak.
Evet. Evet, hemen düz ayak.
Evet.
Ee, katlı zaten en fazla iki katlı gördüm ben.
İki ya da üç olabiliyor ama yani çoğunlukla hep tek katlı.
Evet. Nereden bulmuş sizinkiler burayı? Burada doğmuşsunuz.
Ee, köyden buraya e, göçmüşler annemler seneler öncesinde.
Nereden?
E, Trabzon'dan Samsun'a, Samsun'dan bu tarafa işte.
Gelmişler.
Yani ben doğma büyüme buradayım yani.
Buradasınız. İstanbul çalıştınız mı? Çalışma hayatınızı?
Çalışıyorum. Met metroda çalışıyorum.
Metroda ne yapıyorsunuz?
Güvenlik görevlisiyim.
Ha, ne kadar güzel. Ee, buradan gitmek kolay oluyor mu?
Kolay. Yukarıdan otobüs var, aşağıdan otobüs var.
Ha, gidip geliyorsunuz.
Hı hı, tabii ki.
Bir de buranın özelliği Emek Mahallesi'ne benim gelmemin sebebi İstanbul'un ortasında Üsküdar gibi böyle kalabalık bir yerde, aynı hem köy gibi hem de böyle burada gürültü yok araba geçmezse.
Köy gibi. Evet. Yok, yok, yok.
Kuş sesi vardı bol bol.
Kendi yani buradaki sakinlerin arabası ya da motorları vardır.
Hı hı.
Başka kimse yoktur burada. Ya da aşağıda trafik varsa buradan kaçmak isteyenler gelir.
<laughs> Olay budur.
Hı hı. Evet.
E, peki son olarak e, burada komşuluk var, insanlar ilişkileri iyi.
Var. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İstanbul'un böyle unuttuğu değerler burada yaşıyor aslında.
Tabii ki, evet.
E, biraz da köy gibi dedik. Gezen tavuklar var yer yer.
Tabii ki tavuklarım annemlerin orada. Burada benim fazla alanım yok.
Hı hı.
Annemler mezarlıkların orada oturuyor.
Hı hı.
Mezarlıkların yanında orada tavuklarım da var.
Bir tek ilginç bir komşunuz varmıştı daha önce. Adnan Oktar buralardaymıştı.
Tabii tabii o gitti. Annemlerin üstünde oturuyordu.
<laughs>
<laughs> <laughs> Gitti.
E, o yıkıldı zaten, onun villası satılmıştı falan.
Oradaki, buradaki yıkıldı. Annemlerin oradaki kiralıktı.
Ha, iki tane var.
İki taneydi. Biri orada, biri burada.
Ha, evet. Daha sonra belki oraya da bir giderim ama e, belki.
Aha. Orası kiralık ama şimdi. Yani satılık, kiralık.
Ha. Ha.
Yani orası boş, bomboş.
E, oturmak isteyenler varsa <laughs> kiralıkmış.
<laughs> Kiralık. Villa.
E, peki e, burayı bilmeyenler için ne demek istersiniz? Hani bir anlatmak isteseniz, tanıtmak isteseniz.
Burayı artık herkes biliyor.
Hı hı.
Ev alma, yani buraya gelip evde oturmak, kirada tutmak isteyen can atan insan çok.
Ama yer yok.
Ama yer yok. Çünkü biz e, İmar yok.
Aynen öyle. İmar yok.
Bir de biz sahiplenmişiz. Yani yabancı istemiyoruz buraya.
Evet. Hem yabancı istemiyorsunuz hem de burası gecekondu aslında semti olduğu için imar verilmiyor.
Yabancının gelmesini istemiyoruz. Evet. Evet, evet.
İmar verilmediği için de çok kat olamıyor.
Evet. Tabii ki imar yok.
Dolayısıyla da zaten çokluk oldu mu da karışır, büyür.
Yok yok. Biz zaten böyle sade hayatı seviyoruz. Tek katlı olsun.
Ama ben yani açıkçası daha önce hiç gecekondu semtine gitmemişim. Bu böyleyse şahane yani. Burası Boğaza nazır yani sıra dışı bir gecekondu semti eğer öyleyse de, değil mi?
Güzel. Tabii ki. Yani şuradan e, yolumuz var. Bak böyle yürüme mesafesi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle geliyorsunuz.
Hı hı.
Buradan Boğaz her taraf gözüküyor.
Yani zaten bir an ön, biraz önce önünden geçtiğim ev tam böyle Boğaz manzaralı.
Her taraf öyle zaten.
Yani milyonluk e, villalar var, lüks villalar var.
Üstümüz deprem araştırma. Biliyorsunuz ormanlık alan, o dağlık alan.
Evet, evet.
Burası da böyle.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Bakın yine burada akşam çayınızı da içersiniz.
Tabii biz burada oturuyoruz mesela.
Yani çatı, çatı bir şey ama
Hı? Yok ama yine de müsait yani oturma. Tabii ki.
oturulabiliyorsa. Bakın direkt e, birinci köprüyü görüyor.
Evet.
Zaten önü e, şey Çengelköy.
Kuleli.
E, Kuleli Askeri Lisesi'nin tam üstünde.
Kuleli Askeri Lisesi'nin tam üstündeyiz. Evet.
Çengelköy'e de yakın. Heh.
Vahdettin Köşkü gözüken bakın.
Vahdettin Köşkü.
Orası Vahdettin Köşkü.
Evet, şu şey olan, yakın olan.
Evet. Külliye oldu biliyorsunuz artık.
Evet. Öyle. Vallahi buralar yemyeşil. Bakın ben bir yandan da etrafı çekiyorum. Her yer yemyeşil.
Yukarısı da her tarafı.
Ağaç.
Üstümüz zaten orman dediğim gibi deprem araştırma yukarısı.
Evet, rasathane var zaten.
Rasathane.
Çok şahane. Burada e, İstanbul'un içinde köy hayatı yaşıyorlar.
Evet.
Hem de Boğaza nazır oturuyorlar. <laughs> Mis gibi oturuyorlar. Üstelik e, hepimizin özlem duyduğu e, komşuluk var. İnsan ilişkileri sıcak. E, aileler daha böyle şey e, memnunlar hayatlarından. Güvenli bir yer, değil mi? Güvenli olması çok önemli.
Herkes birbirini tanıyor.
Herkes birbirini tanıyor, güvenli, sessiz, sakin.
Tabii ki. Aha. Böyle.
Durum budur. Peki çok teşekkür ederim.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Size de kolay gelsin. Siz son bir şey.
Sağ olun.
Siz bir de İstanbul'un en böyle hani metroda çalışıyorum dediniz, güvenlikçiyim dediniz.
Hı hı.
Hani o kadar insanların böyle kalabalığın içine gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
Evet. Yani orada çalışmak zor ama buraya gelince rahatlıyorum.
Evet. Şu kediye bakın. Burada kediler var bol bol.
Ha, merhaba. Merhaba, YouTube için çekim yapıyorum. Biraz ee, mahallenizi anlatmak ister misiniz? He? Duymuyor musunuz? Tamam. Abimiz dinleniyor. Çok güzelmiş burası. Gerçekten. Oo, bakın. Boğaz'dan kocaman gemiler geçiyor. Bakın her bahçe ağaç dolu. Her yer böyle yeşil, güzel. Bahçe olduğu için de gübreci geziyor. Aa, merhaba. Ay ne güzelmiş, zerzevatçı geldi valla. Zerzevatçı abiyle konuşurum ben de.
Evet, konuşun, o iyi bilir.
Evet, buyurun efendim.
Merhaba, isminiz nedir abi?
Merhaba. Yunus Çetinkaya.
Yunus abi, siz e, Emek Mahallesi'ne sebze mi getiriyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Aşağı yukarı seksen dokuzdan beri geliyor.
Of, otuz, otuz küsür yıl, kırk yok kırk yıl.
<laughs> Yani o kadar var yani.
O kadar vardır yani.
Evet evet, aynen öyle vallahi.
E, peki maşallah e, haftada kaç gün geliyorsunuz?
Haftada dört gün geliyoruz. Pazartesi, salı, perşembe, cumartesi.
Oo, kimse manava gitmiyor, pazara git.
Yok yok, gitmiyor.
Burada pazar kurulmuyor o zaman.
Pazar uzak buraya da cuma günleri bir araba gidiyor belediyenin.
O da bir kere.
Haftada bir gün yani ya.
Aha, evet evet. Peki nasıl, satışlar nasıl, iyi mi?
İyi çok şükür elhamdülillah ya. Tanıyan çok yani.
Herkes, evet, herkesin de bahçesi var. Yine de alan oluyor mu?
Olsun olur, bahçesi var ama herkes bahçede yetiştirmiyor ki.
Hı hı.
Yetmiyor yani herkese.
Ya çoğu ekmiyor ki bahçeyi ya. Üç, üç, e, bu ayağı aşağılarda var bir iki tane bahçe de buralar pek ekmiyor yani ya.
Var ama ben bayağı gördüm, gezdim yani.
Çoğu alışveriş bizden yapıyor. Çoğu pazara gidiyor işte.
Evet, siz de ekmek paranızı böyle çıkartıyorsunuz.
A- aynen öyle çok şükür.
Peki son bir şey daha. Bir şey, e, Adnan Oktar'da burada evi varmış. Hiç onu da sattınız mı bir şeyler?
Yok onlar bizden, onlar pazartesi günü pazara giderlermiş. Onu haberlerde gördük de.
Ha, bilmiyorsunuz.
Zaten onu içeri almışlar da adam pazarcıları çokmuş hep. İflas etmiş hepsi.
<laughs> Ben ben de bilmiyorum.
<laughs> Haberlerde öyle çıktı bilmiyorum yani.
Peki.
Çünkü adam aldı mı bayağı alıyormuş yani.
E, çünkü kaç kişi, yüzlerce kişi.
Bayağı alıyorlarmış onlar. Çünkü onlar kasa kasa alıyormuş.
Evet öyle.
Keşke bizden de birkaç kere alsalardı da biraz para kazansaydık. Yani öyle.
Ablamız da buradan alışveriş yapıyor. Ben de onu çekeyim birazcık.
Evet. Bir sanatlamı çek. Bir sanatlamı meşhur zaten buranın.
Ha, ne aldınız?
Aa, buranın bloğu.
Domates aldınız.
Domates aldım.
Hı hı.
İşte gerekli olan şeyleri alıyoruz.
Hep böyle kapınıza geliyor. Şanslısınız aslında siz.
Evet, evet şanslıyız.
Çünkü tazelerini getiriyor abi. E, halden alıyor, getiriyor değil mi abi hemen?
Evet, evet. Evet.
Aynen öyle günlük.
Günlük geliyor.
Yunus patates istiyorum.
Evet. Patates verim. Kızartmalık mı yapacaksın? Haşlama mı yapacaksın?
Kızartmalı.
Tamam kızartma.
Manav ayaklarına geliyor. Böyle diyeyim ben size.
Evet.
Eski usul. Zaten burası da eski bir mahalle. E, dolayısıyla da insanlar burada huzur içerisinde yaşıyorlar. O zaman size kolay gelsin.
Sağ
Sağ olun.
E, bilmeyen İstanbullular için bir şey demek ister misiniz abla?
olun, teşekkür ederiz.
Abi söyledi, anlattı o. Siz söylemediniz bir şey. Burayı bilmeyenlere ne diyeceksiniz?
Ben çok güzel bir yer. Görmelerini isteriz burayı.
<laughs> Yeşil bir e, mahalle.
Köy hayatı yaşıyoruz.
Köy hayatı yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı günleriniz olsun yavrum.
Sağ olun. Sizin de hoşça kalın. Sağ olun. Evet, biz gezmeye devam edelim.